Merhaba arkadaşlar, G F K Türkiye Araştırma Grubu'ndan puan karşılığı kazanmış olan bir Bluewriter Philips. Ee, kutu açılışını size göstereceğim. Bu Bluewriter D V D'sini almayı düşünen arkadaşlar bir nebze olsun yardımcı olmak açısından. Ee, Philips'in Bluewriter e, D V D markasının modeli B D P yirmi bir seksen bölü altmış iki. Evet arkadaşlar, kutumuzu açmaya çalışıyoruz. Az önce kargodan aldım. <sighs> D V D'mizin içinden çıkan aksesuarlar. Evet arkadaşlar. Kullanma kılavuzu. Bir adet C D, herhalde kullanma kılavuzu falandır. Yazılım falan olabilir. Çünkü bu hem aynı anda internete bağlanan bir D V D writer. Fonksiyonel bir D V D writer. İlerleyen zamanlarda size e, bu Bluewriter'ın e, özelliklerini de anlatacağım. E, çünkü daha kullanmış değilim. Tanıtımdan sonra ilerleyen zamanlarda yine Mutinous T V sayfasında sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Görüldüğü gibi kumandamız bu. Pratik bir kumandaya benziyor. Kalem, pil, C D, kullanma kılavuzu, fatura, garanti belgesi falan içinde var. Zaten iki yıl garantili Philips Türkiye tarafından etiketli üstünde mevcuttur. D V D Writer'ımız bu arkadaşlar. Çok küçük, zarif, güzel bir D V D Writer. Aynı anda internete bağlanabiliyor. Ee, kablosuz bağlanıyor mu bağlanmıyor mu bilmiyorum çünkü daha kullanma şansım yok. Ama kablolu olarak bağlanabiliyor, bunu anlamışız şu an. Ee, internet LAN girişinden. U S B girişli. Açıp kapatma da girişi. Ee, çıkışları bunlar arkadaşlar. Headphone çıkışlıdır bu aynı zamanda. Küçük, pratik, basit, hafif bir şey. Ama e, Philips modellerindeki e, D V D Writer'ın yani iki çeşit bundan var. Bölü altmış iki bölü e, on iki serisiyle biten. Ben bunu seçtim. Arasında yaklaşık yüz T L altında bir küsurat fiyat oynuyor. Bu iki yüz kırk T L, diğeri yüz seksen T L civarıydı. Ben bunu seçtim. E, fonksiyonlar hemen hemen aynı. Bilmiyorum niye bunu seçtim, onu da bilmiyorum. Sadece bu daha bana güzel geldi.
Evet arkadaşlar. Kutumuzdan çıkan bunlar Philips e, Bluewriter, D V D Writer, artık adına ne diyorsanız deyin. E, özellikleri aklımda kalanlar internet fonksiyonel, internet üzerinden e, Bluewriter mağazalarından e, izlenebilme, e, yazılım desteği falan, aynı anda yazılım e, yüklenebiliyor, güncellenebiliyor modelimiz. E, modelimiz burada yazılı. Garantili, iki yıl garantili. G F K sanal mağazası aracılığıyla puan karşılığı almış olduğum bir D V D Writer. iki bin üç yüz kırk küsurat karşılığında yanlış hatırlamıyorsam aldım. Normal piyasa fiyatı iki yüz kırk dokuz lira bunun. Bölü on ikisinin fiyatı ise yüz seksen yüz doksan T L. Ama bu iki yüz kırk dokuz T L civarı olduğu için ben bunu seçtim özellikle. Bunun gelmesini umut ediyordum. Bu da geldi. Teşekkür ediyorum kendilerine. Almayı düşünen arkadaşlar varsa parasıyla veya G F K Türkiye Araştırma Grubu'na üye olan arkadaşlar almayı düşünenler varsa umarım yardımcı olmuşumdur. İlerleyen zamanlarda üç D Bluewriter D V D'mizin daha farklı özelliklerini e, anlatmaya çalışacağım. Bluewriter Disc D V D Player B P yirmi bir seksen olarak geçiyor. Ama e, modeli e, yan çizgi yani bölü altmış iki. Bunun iki seçeneği var. Bunu da bilmenizi istiyorum. Normalde G F K'daki ismi seksen ile bitiyor. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Esen kalın.